Şimdi de Foça'nın çarşı tarafındayız. Burada gördüğünüz gibi asmalarla çevrili bir sokak mevcut. Burada karşılıklı restoranlar var. Eğer alınmak isteyense hediyelik eşyaların satıldığı yerler mevcut. Bu sokakta böyle ara ara sokaklar var. Bu sokakların sonunda şöyle denize doğru ilerliyor. Buradan deniz tarafına doğru devam ediyoruz. Merkezinden çıkınca Foça'nın şu arkamda görmüş olduğunuz gibi kayıklar mevcut. Tam merkezi şu tarafta. Kayıkların olduğu yer burası. Buradan da devam edince şu ileri tarafta denize girecek yerler var. Hatta şu ileride yelken yapanlar da var. Onları görüyorum. Hafif rüzgarlı bir hava mevcut ama hava gerçekten sıcak. Sonrasında bu merkez tarafını gördük zaten. Bu ileri tarafta da bir denize bakacağım. Tam merkezde aslında yürüme mesafesi olan bir yer. En azından bir koydan önce bir merkeze girip sonrasında koylarla denizleri görmeye devam edeceğiz. Kayıkların bittiği yerde şurada gördüğünüz gibi böyle iskeleler başlıyor. Buradan denize girenler var. Biraz daha ilerisinde kum plajlar mevcut. Sonrasında da koylar var. Şimdi plajlara doğru devam edeceğiz. Dediğim yerden ilerleyince böyle görülü gibi bir kumluk bir alan geliyor, plaj. Burası direkt halka açık. Tam zaten şöyle yolun kenarında kalan bir alan. Çarşının biraz daha ilerisinde. Burada denize giriliyor. Ya buranın suyu güzel, yani merkez olmasına rağmen temiz. Soğuk bir suyu vardı. Tam bu yaz günlerinde girmelik bir su yani, tam kıvamında bana sorarsanız. Bu dediğim gibi bu ilerleyen kısımlarında da koylar mevcutmuş. Koylar tarafının daha iyi olduğu söyleniyor. Şimdi deniz tarafına koylara devam edeceğiz. Foça'nın merkez tarafındayım. Böyle güzel bir sesli bir alan vardı. Size paylaşayım dedim. Buradan devam ediyoruz. Koylar bölgesi için şöyle görüldüğü gibi dağlık virajlı bir yoldan geliniyor. Aşağı tarafta şöyle bir kamp alanı gözüküyor. Buralar deniz bu şekilde. Şu yoldan aşağıya iniliyor. Şurada bir koy gördüm. Orada denize girenler var. Bir de orada denize girmeye çalışacağım. Burası Mersinaki Plajı olarak geçiyor. Tahminimce tabii merkezden kat kat güzel bir yer. Şöyle karşısında bir ada var. Burası da şöyle alabildiğine deniz. Koylar da bu bölgede şöyle komple devam ediyor.
Mersinaki plajı olarak bahsetmiştim. Şimdi buraya inmek için burası biraz yüksekte kalıyor. Şöyle patika bir yol var. Şuradan şöyle patika yolu takip edip şu aşağıdaki alana, şurada insanlar denize giriyorlar görürsünüz. Oraya doğru ilerleyeceğim. Patikadan inerken böyle yollarla karşılaşılıyor tam kayalıkların üstünden. Biraz daha aşağı inip deniz seviyesine ulaşacağım. Bahsettiğim yer yukarıda bu kısımdı. Rüzgardan dolayı gördüğünüz gibi biraz fazla dalga var. Ya o yüzden girmeyi pek tercih etmedim buraya. Şimdi başka rotalarla devam edeceğiz. Eski Foça ile Yeni Foça arasındaki yerlere yine devam ediyorum. Burası da şimdi Güvercin Plajı olarak geçiyor. Hemen karşısında da Güvercin Adası mevcut. Burası biraz daha açık bir alanda kaldığı için rüzgar alan bir alan ama buranın da alanı güzel gözüküyor. Girişi ücretsiz bir alan, ücretli bir alan değil. Tam karşısındaki ada da biraz rüzgarı keser diye tahmin ediyorum. Şimdi de deniz serüvenimize buradan devam edeceğiz. Hadi gidelim bakalım. Yol boyunca karşılaşılan güzel manzaralardan şöyle bir göstermek istedim. Şuradan ileri doğru da patika bir yol gidiyor. Muhtemelen o tepeden de çok güzel gözükür. Daha güzel gözükür hatta. Şimdi de Sazlıca plajına gelmiş bulunmaktayız arkada gördüğünüz gibi. Burası şimdi eski Foça'dan yeni Foça yolu üzerindeyken zaten Mersinaki koyu tarafına gitmiştim. Orayı göstermiştim. Oradan biraz daha bir 5-10 kilometre daha ilerledikten sonra bu Sazlıca plajı denk geliyor. Google Maps'te de Sazlıca plajı olarak yazan yer aslında Yeni Foça tarafına doğru kalıyor. Orada ücretli bir plaj var. Bu oraya gelmeden yolun kenarında arabayı park edip burada ücretsiz olarak da denize girebiliyorsunuz. Ya deniz çok güzel gözüküyor. Mersinaki tarafındayken çok rüzgar vardı. Bugün daha dingin bir hava var. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz mavilikle yüzmeye devam edeceğiz.
Eski Foça'da şimdi de görmüş olduğunuz gibi kalenin olduğu taraftayız. Burası Foça sahili, bu kayıkların olduğu yere çok yakın. Tam böyle gün batımında akşam üzeri güzel bir yürüyüş yapılabilecek bir rota var zaten, görüyorsunuz. Burada böyle akşam yürüyüş yapılabilir. Şu ilerisine doğru devam edeceğiz. Şu taraflarda da bir daha öncesinde gösterdiğim bir halk plajı mevcut işte. Halk plajında denize girilip sonrasında merkez tarafına doğru geçilip bir dondurma yenilip sonrasında burada da güzel bir akşam yürüyüşü yapılabilir. Akşam serinliğine güzel olur. Az bir rüzgar var, serinletici bir hava var. Buradan bu şekilde devam ediyoruz. Foça'da bir diğer nokta gördüğünüz gibi yel değirmenlerine geldim. Ya bu zaten biliyorsunuz Alaçatı'da, İzmir'de birçok örnekleri var bunların. Burada da bir tepeye kurulmuş bir yel değirmenleri mevcut. Burada da bir top var gördüğünüz üzere. Buranın dışında ayrıca burada zaten görebileceğimiz daha tarihi yerler de var. İşte kalesiydi, Osmanlı mezarlığıydı, bu tarz yerler mevcut. Ve burada esas olay aslında yel değirmenlerine çıkıp burada tam olarak karşıda gördüğünüz gibi günü batırmakta burada yapılabilecek en güzel, en güzel aktiviteler arasında bulunuyor. Bu şekilde bir tavsiye de verebilirim. Buraya çıkmadan biliyorsunuz zaten videoyu çekmişim yukarı çıkacağız diye. Az önceki gördüğünüz yel değirmenlerinin etrafını da gördük. Arka taraflarını da izledik. Şimdi esas o bahsettiğim yer işte. Gün batımında yakaladık. Orada biraz tabii anı yaşadık. Sonrasında gördüğünüz gibi burada doyumsuz bir manzara var ve artık bu manzaranın tadına bakıp günün kapanışını yapacağız burada bu şekilde.
Videonun kapanış kısmındayız. Yani burada da bildiğiniz gibi işte Foça tarafında bir merkezde bir denize girdim. Sonrasında Koylar bölgesine bahsetmişim zaten gideceğim diye. Oralarda denize girdim. Güzeldi aslında. Koy tarafları biraz daha güzel tabii. Tabii Foça tarafına giderseniz işte Foça Çarşı gezdikten sonra da eğer bir serinlemek isterseniz bence şehir merkezine girmek de bir opsiyon. Gayet temiz yani suyu. Şehir merkezinde olmasına rağmen temizdi. Tam böyle kayıkların vesairelerin olduğu yat limanına yakın bir tarafta denizi vardı. Kısa böyle kum bir alanı da var. Ayrıca iskele kısımları da var. Bir de koylar kısmına gidilebilir işte sizlere gösterdiğim gibi. Buralara belediye otobüse geliyor bu arada. İster belediye otobüsüyle gelin, ister araba kiralayıp gelin. O şekilde gelebilirsiniz. İzmir'e, Foça'ya, Foça özelinde baktığımızda deniz tarafına tabii suyu biraz daha Akdeniz'e göre serin Ege olduğu için. Gayet serinlemek için ama çok ideal bir su bence. Temmuz-Ağustos aylarında tercih edilebilir diyelim. Artık Türkiye rotamın başka diğer ayaklarında tekrardan sizlerle görüşmek üzere diyelim. Bu videoda böyle kapatalım. Hoşça kalın.